Check-up aslında kısaca bir sağlık taramasıdır. Kişinin farkında olmadığı olan bir takım hastalıklarını tespit etmek için veya olası hastalıklarını yine farkında olmadığı olası hastalıklarını tespit edebilmek için yapılan bir tıbbi tarama olarak check-up'ı değerlendirmek mümkündür. Öncelikle kişinin yaşına ve bir takım kişisel özelliklerine göre bir paket oluşturulması söz konusudur. Bu hastayla veya misafirimizle görüşme ile gerçekleşecek, şikayetlerini dinledikten sonra gerçekleşecek ve oluşturulacak aslında bir tıbbi tarama programı olarak da değerlendirmek mümkündür. Buna göre kişinin yapılacak testlerinin belirlenmesi söz konusu olur. Kan testleri ve diğer radyolojik çalışmalarla birlikte özel hekim muayenelerinin programlanması şeklinde yapılan bir süreçtir. Bize check-up'ın sağlayacağı fayda kişinin farkında olmadığı veya farkında olup anlamlandıramadığı bir takım şikayetlerini öngörmek, yakalamak, hastalıklarını yakalamak ve erken tanı ve tedavi şansına sahip olmaktır veya hastalara bu şansı vermek olarak değerlendirebiliriz.